Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selam. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü video konumuz akıllı saate sim kartı nasıl takılıyor onu sizinle paylaşacağız. Şu anda elimde iki tane akıllı saat var. Şu görmüş olduğunuz saat telefondaki bilgileri direkt buraya aktarıyor. Mesela telefona arama geldiği zaman direkt buradan görüşme yapıp aynı zamanda burada da arama yapabiliyorsunuz. Lakin şu görmüş olduğunuz akıllı saatte sim kartı takarak telefondaki bilgileri buraya aktarmıyor. Sadece sim kartı bu saate takıp bu şekilde görüşmeye devam edebilirsiniz. Evet, hemen sim kart nasıl takılıyor onu paylaşacağım sizlerle. Kimi diyor ki İzzet Bey, bende akıllı saat var ama sim kartı nereye takacağımı bilmiyorum. Meğer bunlardaymış. Herhalde bunlar internet üzerinde alınan saatlerdendir. Bunlar yarım akıllı saat. Bakalım. Şuradan açıyoruz. Şunu açıp şarj aleti buradan takıyorsunuz. Evet, bu tarafı bakalım. Burada ne var? Kısacası incelemedim. Evet, bunu da öylesine koymuşlar. Bunu altta boş, herhangi bir şey takılmıyor. Genelde hafıza kartı ya da sim kartı buraya takılacağını söylüyorlar. Tam tersi bataryanın hemen altında sim kartı takmak yeri. Evet, şuradan hafif çıkarıyoruz. Çünkü bu iki tane kablola bağlı. Eğer dikkat etmezseniz kabloları koparabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, buraya takılıyor. Buna mikro takılanıyor. Şöyle mikro, nano takılmıyor. Şu şekilde nano çerçeve taktığınız zaman mikro oluyor. Bir daha çerçevesi oluyor. O da bütün sim kartı oluyor. Evet, şu kapağı kaldırıyoruz hemen. Kesik tarafı hemen öne gelecek şekilde takıyoruz. Sadece şekildeki gibi. Burada şekli vardı zaten. Buraya tam yuvaya oturuyorum. Şöyle de biraz öne doğru çekiyorsunuz. Kilitliyorsunuz bunu. Burada kilit sistemi var.
Evet, şöyle kilidi öne doğru getiriyorsunuz. Tekrar batarya yerine yerleştiriyorsunuz. Kapağı da burada siyah bir parça var. O buraya gelecek şekilde takıyorsunuz. Evet, burada iki tane düğmesi var. Alttaki düğmeyle açıyorsunuz. Şurada şebekede bir ünlem işareti var. Bunu kapatmamız gerekiyor. Çünkü açıkken sim kartı algılamayabilir. Tekrar açalım. Akıllı saati açarken hello sizi karşılıyor. Evet, sağ üst köşedeki simge batarya simgesi, soldaki de şebeke simgesi. Şurada iki tane nokta geldi. Şu anda şebekesi geldi. Rehber, kamera, resim.